Genel izleyici için uygundur.
Merhaba sevgili izleyiciler, Baştan Sona Sağlık yepyeni sağlık haberleriyle bugün de yine karşınızda. Son dönemde oldukça gündemde olan S M A kas hastalığı aslında hamilelikten önce genetik testler ve taramalar sayesinde tespit edilebiliyor. Sonrasında da tüp bebek yöntemiyle önüne tamamen geçilebiliyor.
Bu ailelerin bir sonraki çocuk planlaması yaptığında mutlaka bir genetik danışmanlık alarak sağlıklı çocuk sahibi olabilmelerini biz sağlayabiliyoruz tüp bebek yöntemiyle. Bu sebeple de bu hastaların mutlaka bir genetik danışma alarak bize yönlendirilmeleri çok önemli.
Peki ailenin tedavi süreci nasıl başlıyor?
Ailenin diyelim ki böyle bir rahatsızlığı olan çocuğu var. Bu durumda biz mutlaka aileyi genetik e, hocamıza yönlendiriyoruz. Genetik bilimiyle uğraşan hocamıza. Ve hocamız mutlaka ona ücretsiz bir genetik danışma veriyor. Bir soy ağacı çıkarılıyor, işte bütün her şey araştırılıyor. Daha sonra onlardan gerekli genetik testler yapılıyor. Aslında hangi e, genetik lokus, hangi hastalığı var o bulunarak daha sonra biz beraberce evet artık tüp bebek tedavisine başlayabilirsiniz şeklinde bize hocamız bilgi veriyor. Daha sonra biz tedavisine başlıyoruz, embriyoları oluşturuyoruz. Embriyolardan e, biyopsiler alarak onları e, donduruyoruz embriyolarımızı. Daha sonra o biyopsileri de genetik incelemeye gönderiyoruz ve bize bir analiz raporu geliyor. Diyor ki şu embriyolar bu genetik açıdan sağlamdır. Bunları anneye rahatlıkla transfer edebilirsiniz diyor. Ve biz de sonrasında e, o embriyoları gönül rahatlığıyla anneye transfer ediyoruz ve sağlıklı bebek sahibi olabiliyorlar.
Bu yöntemin başarı oranı da oldukça yüksek.
Bu yüzde yüze yakın bir yöntem çünkü biz genetik olarak tanıyı koyduk artık ve o geni tarıyoruz, o geni arıyoruz ve o geni buluyoruz, o geni sahip olan embriyoyu imha ediyoruz. O gene sahip olmayan embriyoyu da transfer ediyoruz.
Doçent Doktor Meryem Kürek Eken eşlerin önceden genetik tarama yaptırmasını öneriyor.
Eğer hasta bir çocuğu varsa bu kişilerin, bu hastalarımız lütfen bir başka bir çocuk sahibi olmadan önce mutlaka ve mutlaka bir bizlere ya da daha genetik uzmanlarına başvurarak genetik danışma almaları gerekiyor. Bu bir kesin.